Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisinde şöyle buyuruyorlar. Nerede olursan ol, Allah'a karşı sorumluluğunun bilincinde ol. Kötülüğün peşinden iyi bir şey yap ki onu yok etsin. İnsanlara da güzel ahlakla uygun biçimde davran buyuruyor. Kıymetli kardeşlerimiz, dijitalleşmeyle birlikte geleneksel etkileşim biçimlerinden hızlı bir kopuş yaşanmaktadır. Bu savrulma her alanda kendisini hissettiren küresel bir ahlak krizine, etik ve ahlaki tartışmalara sebep olmaktadır. Mesela günümüzde bilgiye erişimin kolay fakat doğru bilgiye erişimin zor olması, bilgi ahlakına ne denli muhtaç olduğumuzu bizlere göstermektedir. Dijital çağın en büyük açmazı, gerçek dünya ile sanal dünya ayrımının farazi bir ayrım olduğu gerçeğinin göz ardı edilmesidir. Meseleye farklı bir dünya varmış gibi yaklaşılmakta. Bu durum ise insanları gerçek dünyada yapılmasından haya edip çekindikleri birçok davranışı sanal mecralarda yapabilecekleri yanılgısına düşürmektedir. Dijital ortamda bulunmanın açıklarından faydalanan insan, sözde görünmezliğin cazibesine kapılarak hakikatten ve güzel ahlaktan uzaklaşabilmektedir. Oysa insan gerçek dünyada da sanal mecrada da ahlakıyla insandır. Ahlak hiç kimse bilmese ve görmese bile doğru ve güzel olanı yapmayı gerektirir kardeşlerimiz. Onun için dikkat edelim sosyal medyada.